Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T3 Arena'da çark çevireceğim. Elmas ile. %20 uyarısı da aldım. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Şunu o kadar çok merak ediyordum ki buradaki bütün hepsini sadece tek bir çevirme yapacağım. 2 games. Tek bunu yapacağım. Acaba alabilecek miyiz kostüm yani? Baksanıza bir sürü şey var. Yani random bu bir şans yani RNG. Şansımı deneyeceğim bir tık. Bunu da çok aşırı derecede merak ediyordum. Başka merak eden arkadaşlar da vardır. Hepsi onlar için. Kendim için değil. Yani çıkmaz gibi tahmin ediyorum. İlkten bir şey alamadık. Bir daha deneyelim. Hepsine 2 games vereceğim. Yani olay bu. Sadece tekli çevirme. Merak ediyorum. Çünkü tekte de bir şeyler alanlar olmuş. Ve hep aynı şeyi mi veriyor? Farklı şeyler veriyor mu acaba? Onu da görmek istiyorum. Bir tane 350 altın aldık. Bir 160 altın aldık. Evet. Bir tane daha 160 altın aldık. Aslında bu kozmetik güzel Skadi'nin. Çıkacağını zannetmiyorum. Çok düşüktür ihtimali ya. 240 geliştirme verdi. 2 games bir daha verelim. Ya bunu herkes merak ediyordur ya. Acaba çıkacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Çok düşük değil mi oranı? Bence de düşük bir orana sahip. Ya çerçeve emoji falan bunlar da gelecek mi acaba? Yani gelse güzel olur. Yo abi ben gördüydüm. Birilerine vermişti böyle ya. Adam tekte çıkartmıştı. Yani iki games'e çıkaran da oluyor. Siz denemeyin abi öyle şeyleri. <laughs> Siz denemeyin. Ben siz denemeyin diye deniyorum. Bu güzel kostümmüş bu arada. Ama çok 240 240 ya bir şey söyleyeyim mi? Aslında şeyde değil. Kötü de değil yani. 2 games'e 240 şey alıyorsun. Onu güzelce değerlendirebilirsen bence çok faydası dokunur. Ama hep de 240 gelme yani hani. Ya şu kostümü o kadar çok istiyordum ki oyunda. Eskiden tabii. Ama Judex'inkini daha çok istiyorum. Aleta'nınkini daha çok istiyorum Judex'e nazaran. Ha, bir dur versen ne olacak hani tekte. Şunu çevirmeyi unuttum.
Bunun emojisi de tatlıymış ha. Bunun kendini beğenmedim kozmetiği. Ama belki Christine oynamadığım için olabilir. Çıkar mısın? Hani böyle bir hani ihtimalin var mı ki merak ediyorum. Aslında bak şu çok güzel. Çok tatlı değil mi ya bu? Bilmiyorum, bence güzel Aleta kozmetiği. Ulan duracak sandım ya bak gerçekten. Öyle yapma oyun. <laughs> Duracak sandım. Durmadın, ayıp ettin. Robin'inki çıkmasa da olur. Böyle dedim hani ters psikoloji. Yok, gerçekten de çıkmadı. Ya bu içeriği o kadar çok istiyordum ki yapmayı. Bak kazama da vermesen olur hani. İstemiyorum. Bunu da verme. Vereceksen verme. Hani. Kutu verdi. Kutuyu direkt açtım. Ay, yanlışlıkla 19 çeviriyordum. Cadılar Bayramı'na getirdikleri şeyler. Ya kutuda durduysa demek ki diğer şeylerde de durabilir. Yani hep aynı şeylerde duruyor gibi. Hadi. Ay bak olmadı. Merak ettiğim şeyleri yapmıyorsun oyun. Hadi şunu da ver canını bakalım. Aa, olmadı. Arkadaşlar denemek istediydim. Yani bunu söylemiştim de size de. Denerim ederim böyle bir içerik diye. Ya belki bunu merak edenler de vardır. Merakınız gitmiştir diye umuyorum. Benim merakım gitti. <laughs> Yani gerçekten benim merakım gitti çıkmayınca. Anladım ki çok aşırı derecede gerçekten düşük bir orana sahip. Çıkmasını da çok fazla beklemiyorum. Şeyi ne kadar biriktirdim ki ona bakayım. Nereden görünüyordu? Geliştirme zımbırtısı. Oha, %10'a düştü bakın ya. O kadar çok şarjım bitiyor ki hızlıca. Görmüşsünüzdür siz de. Ay dur lan, oyuna giriyor yanlışlıkla. Yok. Göremiyorum. Neyse. Aldığımız ödüller bunlar. Yani siz de görmüş olduğunuz bir tık ne olduğunu. Videoyu beğenip yararlı bulursanız yorumlarda da belli edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi.